Merhaba Oyun Tanrısı takipçileri, ben Osman Sarıoğlu. Bugün sizlerle birlikte GANGSTER Rio oynayacağız. City of Santos oynayacağız. Yeni serimiz, hemen başlayalım oyunumuza. Güzel oyun. Adamımız eleman bu. Hemen oyunumuza başlayalım. Güzel bir seri olacağına inanıyorum. Ve oyunumuzu izleyelim. Oo. Bizim eleman. <laughs> Çeteler meteler var. Güzel bölüm yani. Klasik. Çakma GTA ve San Andreas gibi. Gameloft'un son oyunu şu an. En son çıkardığı oyunu GANGSTER Rio City of Santos. Ve oyunumuza hemen başlayalım.
Qual é, baby?
<laughs> Tövbe tövbe. Aha aha. Telefon çalıyor. Aha.
It's Andreas. Don't fuck with the boss.
Fuck diyor ya. Fuck diyor, bir daha gidecek.
Hello? Yeah, Andreas. No, sure, that's fine. I'll be right there.
Oyun başlıyor. Ve oyunumuz başladı. Hemen kapatalım. Evet. Güzel oyun bence. Ve hemen arabaya binmemizi istiyor. Gidelim. Options'a girelim hemen de. Buradan mı duruyor? Kontrol. Yok hemen. Aa, da düzelttik mi ki? Ha, doğru. Bir şeye baktım, yokmuş kontrolde. Hemen yolumuza devam edelim. Bence güzel bir oyun. Hemen görevle başladık oyuna. Bok gibi araba kullanıyor. Hadi bebeğim. Allah, yanlış yola girmişim. Neyse. Şurada yol var, oradan hemen kesiyorum. Ha, var, devam edelim. Güzel oyun bence. Yeni seri. Cuma günleri gelecek. Şu an videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Bugün cuma çekip hemen atacağım. Abi bir kapan ya. Dur bakalım radyoda neler var. Arriba!
Oba. Evet. Yeah, Los Santos. Ve biraz yapalım. Bakalım ilk görevimiz neymiş? Bir mevzu karıştı orada ama. Hop hop hop. Hop, geri vites. Ani bile anlatabiliyor muyum? Güzel araba kullanırım. Bu araba da bizim. Bizim eleman zengin. Bir tane karı marı soyuyor bunu. Pek bildiğim kadarıyla. Of hop hop.
Sorry, didn't see you.
Nereden gidiyorum abi ben de ya? Heh. Düz basalım. Freno. Güzel kaydırdım. Devam devam. Şu bizim dayı mı yenge mi ne biçim yerlerde oturuyor ya. Ne biçim sokaklar. Gümüşbağlı'nın ara sokakları gibi. Oo, araba motor. Oo. GTA 3 oynamışsanız abi GTA 3'te bir tane bile araba yok. İşte araba demişim. Motor yok. Motor yok abi. Hop yavaş yavaş. Ara sokaklardan hızlı giderim ben yani. Hayat hızlı yaşarım anlıyor. Ha, geldik. Bakalım. Oba. Albay gibi Vice City günlerim geldi aklıma. İzleyelim bakalım. Abi ne yaptık yemişim kapı. Hemen göreve girdik. Cash flow.
Raul, qual é? Andreas, did you have a good carnival?
Tipe bak.
Yeah, man, still hangover.
GTA Vice City günlerim aklıma geldi.
It's a good life. The yacht, the parties, the girls. But there's a price. Time to show Councilman Peralta our appreciation. The traditional suitcase full of unmarked bills? That's it. A sign of respect to a powerful man. I usually handle this, but this time, I want you to do it.
Güçlü bir adam varmış. Bir gün süremiz var.
You should meet him face to face. You should look into his eyes to see what you're going to be dealing with one day. Sounds good. Assuming that you're sticking around long enough to ever see him again. What do you mean? Forget I said it. See you later.
Bizim abi de yakışıklı ha. Cix yani. Cix yakışıklı demeyeyim de. Bakalım ne olacak.
Hey, Anna, I think Andreas know about me leaving the gang and he's cool with it.
He knows you want to quit the Assassinos. Jesus, he's going to kill you, stupid.
Karı da hep küfür ediyor ya.
Look, baby, I have to go.
Şimdi arabamızı... Allah! Denize düşüyordum. Heh. Binelim arabamıza. Döner mi döndüm? Ve hemen... Abi git git mini map'te. Map'ten bak diyor, tamam. Tamam. Bu ne biçim ne bok bir radyoda. Kapat en iyisi ya. Vallahi. Abi. Ya bir yürü git ya. Bok gibi araba kullanıyor. Abi ben arabaya mı bindim? Boka mı bindim? Hiç belli değil ya. Heh, çok kayıyor. Basma lan kornaya. Sanki kendisi çok iyi kullanıyor. Oyun güzel bence. Grafikleri falan. İyi hoş bir telefon için. Bence çok iyi bir uygulama. Mesela bu şehir şeye benziyor mesela San Andreas'e. Andırıyor yine az bir şey. Los Santos San Andreas oyununu andırıyor, işte oraya gidecekmişiz. Hayır. Aha. Hoppa, bakalım görevimiz ne?
Andreas is too busy, so he sends his little bitch to handle the payoff.
Bu bir mafya adamıymış.
So, how do you like the Assassinos? I imagine it's dirty work.
Yani bir paket almamız lazımmış. Albaya götüreceğiz.
Dirty what? Being a city councilman on the take? You got your money. Have a nice life, cocksucker.
Paraları şimdi albaya götüreceğiz. Bitti görevimiz. ATV'ye bineceğim ben. Uy. Şimdi nereye gidelim? Bakalım görev var mı? Şuradaki göreve gidelim. Ha, dur. Buradan direkt gidiyoruz zaten. The Adventure.
Nice work on that job.
Ha, geldik albayın yanına.
The councilman just called. Says you're a punk. <laughs> And he would like me to please kill you. As a favor to him.
Andreas. Ha, bizim o albayın adı Andreas'mış.
The guy smells like he took a sponge bath in perfume.
Biz de Raul.
You can't take him seriously. Anyhow, you know Venancio?
Serseri diyor.
Yeah, I've heard of him. The syndicate banker who ripped off our jump shop.
Güveniyormuş bizim bu Andreas Raul'a.
You want me to find him? I already did.
Well, Marcelo found him.
Boom Dance Kulüp mü?
Head over to the Burdel Club.
Kulüp varmış, Marcelo filan diyor. Madrid midir nedir? Silahçıya mı gideceğiz? Herhalde. Oba, arabamız şekil. Güzel araba. Hemen.
You'll be okay.
İşte. Oğlum ya. Heh. Hemen geldik. Hoppa. Güzel döndüm ama. Hoppa. Yeah, ortam var be. Heh.
Excuse me?
Excuse me. Nereye gidiyoruz ki? Geldik.
What the fuck you looking at?
What the fuck?
Shut your cock holster, you payaso.
Ha, Marcelo bu eleman.
Hey, Raul, Andreas says you get to do the honors. Kill this guy. Don't buy no green bananas, Raul.
Öldür onu adamım, öldür onu.
The syndicate's got a bounty on you, and someone's going to collect. Just a matter of time.
Ne yapacağız? Biz mi öldürelim?
Raul, you fucking
Öldürdüm.
Hey, Fumo. What? Hang on.
Ne? Ama ne?
Marcelo, I don't know who we just killed, but Venancio's at the beach.
Marcelo.
Fumo's looking right at him.
Onu öldürdüm adamım, özür dilerim.
When Andreas hears this, he's going to shit a duffel bag full of tarantulas.
Andreas. Hiyar miyar diyor lan. Hemen acilen gidelim de. Abla ne yapıyorsun? Allah Allah, ne yapıyorsunuz ya? Gidin evinize. Hemen arabamıza binelim. Arabam şekilli yani, birader, anlatabiliyor muyum? Bas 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 bas, hoppa. Yavaş. Dayı bu şarkısız da olmuyor ki, bir bakalım. Oba. Oo. Oo. Bunun için mi radyo açtık?
He's over there. Oh, damn it. The motherfucker is running.
Bak bak bak. Anama küfür et. Sen kimsin lan?
Are you in a real gang? You can't touch me!
Allah, ne oldu lan? Aa, kaçıyor ha.
I'm with the syndicate!
Sen göreceksin oğlum.
You are dead man, Raul!
Anama küfür et, ben seni öldürmeyeyim. Ulan sen bittin lan. Oğlum bak. Sana kardeşim dedim, git lan git. Git bu dünyadan. Ve mission complete.
Evet. Arabamız da orada duruyor. Hemen arabamıza binelim, uzaklaşalım.
Hey, bro, you wanna beat the shit at the next party?
Motherfucker.
Want all the women to throw their panties at you when you in the room?
Yürü la.
Bro, look no further. Get down to the douche depot. Where
Miami Heat. Hemen basalım. Hoppa. Geldik. Bizim eleman geldi. Anne.
We checked it out, and it's true.
Andreas babanın yanına geldik.
Veronica Davo put out a contract on you and Nana.
Görevi tamamladım.
Caralho! Yeah. Time to get out of town.
Get out of town?
Look, Raul. Everyone knows that you was already planning to quit the gang.
Andreas.
You get a pass, Raul. Ego te absolvo and all that.
Raul'u öldürmemizi mi istiyorlar?
But first, you take care of something for me.
Okay, name it, I'll do it.
Devil's brother, Jaime, has been a thorn in my side for years.
Dev kardeşi.
A good smack would teach him a lesson.
Skydikant.
But whoever beats him up, the syndicate is going to put a price on his head.
Hayat. Kafadan mı? Ne diyor abi bu kafayı mafayı?
Since they're already after me.
Bu zencilerin sesleri de hep aynı ya.
Exactly. I heard he's chilling at the Sambadrome. Do it, then get out of here.
Psikopat Andreas yine bize bir görev verdi bakalım. Bu sefer ne yapacağız? Arabamız da kapımızda. Bok gibi şarkı dinlemem. O bu şarkıyı dinlememiştik. Oo. Oo, ara sokaktan girelim. Oo, abi bi bi bi. Abi bak önüne baksana. Oo, abi bi bi bi. Oo, abi bi. <laughs> Bu ne biçim? Hop. Bu arabayı hiç sevmiyorum. Kayıp duruyor. Geldik. Sessiz gireceğim. Geldik bile herhalde, yolun ortasında durduk. Arabayı mı park edeyim? Kapatın lan şu şarkıyı.
Ne yapıyor bu malla? Ne biçim bir merdivendir bu ya? Bu merdiveni kim yaptıysa. Heh. Oğlum bak. Gel lan gel. Oğlum neyin kafasını yaşıyorsun lan sen? Ne oldu bile?
I'm glad they are going to kill you, you piece of shit.
<laughs> Wow, 500 lira hesabımıza aktı. Chapter 1. Finish chapter. Bence güzel bir oyun.
Baby, I'm on my way to pick you up.
Hem baby.
I'll be waiting.
Şu ana da hep bize küfür ediyor. Allah'tan bu telefonda etmedi. Aha, kızı alıyoruz.
I heard you smacked Shine good. See? You are a real man.
We're leaving town. It's over. Andreas knows.
You pussy! You fucking bitch!
Bak ya bu biz küfür etmez bu karı ediyor ya.
I'm the man here. You can't talk to me like that.
Deli edecek beni.
Oh, please. I'm twice the man you'll ever be.
Look, damn it. I'm not getting my head blown off for a kilo of cheap heroin cut with baking powder.
Abla o ne biçim bir küpe ya?
I'm not going to have someone come gunning for you to try to get to me. That's not how I'm gonna live my life.
Raul seni vurur yemin ederim.
I'm through with this gang bullshit.
Güzel bir ailem var lan kız.
I want a life, a family.
Diyor güzel bir ailen var.
Don't you want children?
I want money, power, the clubs, the beach, the parties. This is as good as our life will ever be.
Paramızın gücü için seviyorsun filan parti vereceğiz diyor.
You want me to give up on that?
Ne diyor bu ya?
To live in some shitty condo and squeeze out a bunch of screaming kids and clip fucking coupons?
Küfür ediyor.
Palhaço, you make me sick.
Palyaço muyum lan ben?
Anna, wait!
Bırak gitsin oğlum. Oha.
Anna!
She was killed, but someone saw the explosion and dragged you out.
Oo.
You were badly burnt.
Elemanın yüzü gitmiş.
How long was I out?
You've been under for 2 months.
Eli de gitmiş.
I hired a doctor and she induced a coma.
Larissa kurtarmış bak Larissa.
She had to do some skin grafts, plastic surgery. You look different now.
They killed my Anna. Larissa, who did it?
Adamın saçlar filan.
Could have been one of the rival gangs or one of the assassinos or the cops or Councilman Peralta.
A lot of enemies.
But I'm a friend.
How is a stripper going to help me get my revenge?
Oğlum bu adamın parasını çalmasın kız.
I hear things at the club. Just pretend to be new in town and get back into your gang. I'll get all the info I can and you can find out who killed your girl.
What's in it for you?
You. Your help. But later. For now, you need a new name.
Allah Allah.
I'm a dead man. Call me Angel.
Öldüreceğim lan o adamı. Angel mancel. Bakalım abi. Allah'ım ya. Çıplak çıplak. Paramız falan hepsi gitmiş. İşte burası yeni evimizmiş. Oha lan sarhoşa bak. Heh. Dayı. Seni döveceğim dayı. Sen kimsin, sabah sabah açılır mı lan? Böyle lan. Geber pislik. Yine paramız olsun ya. 5 milyonumuz var. Anam. Vegas Gangster'indeki araba. Vegas Gangster'indeki araba. Sesime sokayım. Vegas Gangster'deki araba ikisi de. Egzoza bak. Hemen nerede o? Yükle. Görev nerede burada? Bayağı bir uzak. Şimdi gidelim. Karı bizi öldürdü la. Paramızı falan aldı. Ateş oluyor. Of filan. Takım elbisem vardı, arabam vardı, her şeyim gitti. Lanet olası pislikler. Adam iyi yine sabırlı. Yazık lan adama, yazık. Allah'ım. Drift mi? Kaza yapıyordum, adam drift diyor ya. Dur lan. Uf, arabaya bak. Alırım lan seni. Alırım bir daha kardeşim. Ferrari mi neyse artık. Lamborghini, Bugatti, Ferrari karışım bir şey olmuş araba. İn lan aşağı.
Nothing personal.
Anne motherfucking yeah. Hoppa. Abi araba güzel ha. Bence oyunun en hızlı arabası. Sese baksana motorun. Ters şeritten giderim lan. Ha, sonra babayı görüyoruz. Allah, telefonu düşürdüm. Telefonu düşürdüm elimden. Rezalet araba kullanıyorum. Rezalet. Uf, ne vurdum be. Hop. Güzel park. Personality will the Violet mi ne diyor?
Welcome to the Assassino, new guy.
Hoş geldin Assassin.
What's your name again?
Assassin diyor lan bize.
Angel. Right, Angel. Time to prove that you've got what it takes to be a part of this organization. Who do I have to kill?
Aa, Reus ölmüş lan.
Nossa, you're a psychopath. <laughs> Good. No killing. But you do have to put the fear of death into someone.
Oğlum Reus ölmüş, bu Angel.
I can do that.
Reus'un kardeşi demişti aynen.
My right-hand man, Marcel, is being investigated by the state prosecutor.
Yazık lan adama.
It's turning into a problem.
The prosecutor is over at the Scott house.
Reus'un kardeşi işte bu.
I'll put the fear of God into him.
Angel.
What I expect from a man named Angel.
Yazık lan, Reus ölmüş. Oğlum Hristiyan lan bu da. Baksana kolye Hristiyan. Senin ben. Neyse. Irk ayrımı yapmayalım. Abi haritadaki şeyi kapat. Devam edelim. Düz git düz. Ben yolu bulurum biler. Ne dedim? Uf. Kuşa bak, bizim gümüş balık kuşu gibi vallahi. Aşağı in. Bakın şov geliyor mu? Of nedir? Aman ey. Nereye gidiyor la bu? Fazla bastık. Geldik bakalım ne olacak. Arabaya mı alacağız?
Nothing personal.
Ha, öldüreceğiz. Senin ben var ya. Bin bin bin. Ne oldu? Ha. Adama ne yapacağız ya? Arabayı çarpacaktık herhalde.
Who the hell are you? Where's my chauffeur?
Oo, Prosektör. Ha. Andreas'ın dedi adam şimdi o Prosektörü. Drive. Arabaya çarpacağız, tamam.
You'll be okay.
İşi çözdüm. Şey yine gidiyorum dayı. Mesela bak direkt yamulmuş. Ama direğe çarpamadım. Direği düzeltemedim. Aa, direkt yamulmuş. Heh. Heh.
Hey, watch it!
Ne oluyor lan?
Driving like a loon caralho! You're going to get us killed!
Action action.
Let me out!
Allah. Tuğla eksikti biler. İşte tuğlayı içine gömdüm.
You'll be okay.
Of. İşte çok iyi araba kullanırım ben. Çarpmamız lazım. Çarp. Oba.
My God, man! What the fuck do you want?
Hiçbir şey yok. Devam edelim böyle. Çarp hadi, çarp çarp çarp. Dur dur dur. Bak şimdi bak bak. Oluyor. Olmadı lan istedim. Takla attıracaktım arabayı.
Hey, you dented my car.
Oha lan, şunun üstüne çıkarsam var ya. Dur. Geldik zaten sana. Abi de çıkıyormuş. Aha. Çıkmadı ya. Çıksa ne manyak bir şey olur da.
Drop the case against Marcel.
Ulan hadi öl geber artık.
Fine. It's over. All charges will be dropped. Just let me go.
Ne oldu lan? Biliyor musun? Ha, böyle adamı.
Andreas, it's done. Nice. I might have some more work for you later on.
Güzel. Stay in touch.
Stay in touch.
Oğlum sene kaç ne biçim telefon kullanıyorsunuz? 2000 lira. Oba. İşte güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu seri devam edecek. Güzel. Adamın üstünü başını kariyer. Bu ne biçim bir tiptir ya. Keltoş. Reus öldü işte arkadaşlar o karının yüzünden. Reus'un bu da kardeşiymiş. Angel mıydı? Angel'dı. Andreas'ın sevdiği bir çocukmuş. Reus ölünce Andreas bunu çağırıyor. Ondan işler kızışıyor ve görevler başlıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.